Android 16'da iPhone esintili yeni batarya sağlığı özelliği. Android 16'nın 3. beta sürümü iPhone'lardakine benzer bir batarya sağlığı aracıyla gelecek. Yeni özellikte işte mevcut şarj kapasitesini göreceksiniz. Yeni bir bataryaya kıyasla yüzde olarak bunu göreceksiniz. Böylece batarya durumunu daha başka detayları da alarak hangi uygulama ne kadar kullanmış vesaire gibi genel olarak bir anlamanızı sağlayacak. Cihaz performansını yönetmenizi sağlıyor ve ani kapanmaları da önlemeyi hedefliyor. Bunun için de batarya ömrünü uzatacak bazı özellikler var. Örneğin iş yükü optimizasyonu var. Adaptif şarj gibi özellikler var. Bu özellikle adaptif şarj faydalı bir şey ama şu an bile çok böyle belli sınırlar içinde çalışıyor. İşte %95'e geldiğinde dur, 20 dakika sonra çalış gibi. Halbuki biz yani bu cihazlarda yapay zeka çalıştırabiliyoruz artık. Böyle çok büyük bir yapay zekanın çalışmasına gerek yok. Çok küçük bir model bunu çok ufak bir işlemle pil durumunuza bakar, günlük kullanımınıza bakar. Hem şarj için bunu yönetir. Tamam, bu kadar şarj edeyim. Bu zaten bunun ötesine geçmiyor. Daha yavaş şarj edeyim. Şu an uyku saatinde falan gibi şeyler yaparak pil ömrünü aslında uzatabiliriz. Algoritmik bir çözümle yönetebiliriz. Kullanım alışkanlığına bakarak çok video izlemeyen, neredeyse hiç video izlemeyen birinin ekranını daha kısık tutabilir. Bu da belki kullanım süresini telefonun belki %30 kadar artırabilir. Bence artık böyle özellikler gelmeli. Yani basit araçlardan daha fazlasına ihtiyacımız var.